Sevgilim ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpmelerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler çiçekler su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı. Hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız. Banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor, ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz, halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor, her şey gelmeni. İçeri girmeni. Senin elinin değmesini. Gözünün dokunmasını. Ve her şeyi tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi.